Evet arkadaşlar, öğle ezanıyla eve girmiştik. İkindi ezanıyla sığırlara bir daha bakmaya gidiyorum şimdi. Bir tek sularını doldururum. Tekrar bir gözetler geliriz. Görüyorsunuz sis basmış. Tabi kameraya çok yansımıyor maalesef ama mükemmel manzaralar var şu an. Şuradan bir düşmeden inelim de. Bu botlar çok dandik. Kayıyor. Şu mekana bir bakın arkadaşlar, manzaraya. Ve ineklerin mekanına geldik sayılır zaten. Sesleri sanki yukarıdan geliyor gibi. Onun için aşağıya dolaşmayacağım. Sadece şu aradan bir bakacağım. Hatta bir iki tanesini gördüm bile. Şuradan bir inek. Şurada da bizim inekler zaten. Otlar o kadar uzun ki vallahi bacaklarımı ıslıyor. Kim var burada bana bakan? Sümbül. Evet, şu an bakıyoruz. Sümbül burada. Karanfilimiz buradaki kahvenin annesi. Demin onu gördünüz zaten. Görüyorsunuz. Ne güzel yeşilliklerin içinde evler. Şöyle bir yağmur da daha güzel görünüyor ya gerçekten. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum tabi de. Şimdi sağ baştan sayıyoruz. Bahar aşağıda. Hemen yanında Papatya ile Cesur. Karanfille Sümbülümüz de burada. Ötekileri de şöyle bir orada tamam. Onu da gördüm ağacın arkasında. Geziyorlar. Güzel, sıkıntı yok. Yağmurda da zaten saklanacak yerleri de var. Şu araya falan giriyorlar evin altına. Ki yağmurla ilgili bir dertleri de yok zaten. Saate de bir bakalım da. Saat olmuş 5. Birazdan zaten çıkartırız. Bugün yağmurlu olduğu için. Bir yarım saat bir saate götürürüz biz de. Şöyle biraz takılayım yanlarında. Olmazsa çıkartırım. Kaçak dişi köpeği de gördüm. Şurada görmüşsünüzdür. Sarı. Dolaşıp durur böyle yaz kış buralarda. Arada bir şeyler veririz yer. O da öyle. Başımızdan atamıyoruz da ne yapalım. Alaşla Dalas onu görünce çıldırıyor ama yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, ineklerin suyunu bu arada buradan dolduruyoruz. Buradan hortumu takınca ondan aşağıdaki suyu doluyor. Buradan oraya kadar da boru geçiyor alttan. Her neyse, ben böyle demin izlediğiniz aralarda böyle kısa kısa videolar çekiyorum. Onları çekerken <laughs> bir baktım bizim inekler buraya kadar gelmişler. Ama ne kadarı geldi bilmiyorum, bakacağız. Kız, ne yapıyorsunuz burada? Bak o onu süseceğim diye uğraşıyor. İyi, dördü burada. Bahar'ın sesi de geliyor. O da muhtemelen geldi. Aynen, sesini ben duyuyorum. Şu an siz görmesiniz duymasınız da ama yağmur tekrar başladı. Ben de hemen olmazsa şunun altına gireyim. Şemsiye de orada kaldı, neyse. Şöyle saklanalım, yapacak bir şey yok. <laughs> Yağmur bugün çok tuhaftı arkadaşlar. Bir yağıyor bir yağmıyor. Yani ne yapacağımı bilemedim ben de. Bir sabit olsa bazen şöyle geliyor, bir iki saat fena yağıyor, ondan sonra açıyor. Biz de ona göre hareket ediyoruz ama bugün 5 dakika açar gibi oluyor. Çıkıyorsun. Böyle bir başlıyor, bir saat yağıyor falan. Bugün öyle geçti, yapacak bir şey yok. Tektim zaten. Annemle babam da gelmek üzere, akşama yetişecekler inşallah. Koyunları zaten en son içeriye almıştık. Videoda izlediniz. Ondan sonra daha çıkartmadım. Yağmurdan dolayı. Hepsini çıkartmak zorunda kalıyorum. Çıkartıyoruz bu sefer. 23 Nisan var, küçük kuzu. Üşüyor, hasta olacak. Zaten az oldukları için içeride de bakıyoruz. Yağmurlu günlerde sıkıntı yok. Ama mis gibi de bir ortam var şu an gerçekten. Yağmur da böyle tatlı tatlı yağıyor yani. Öyle şarıl şarıl da değil şu an. Ama tabii ki de ıslatacak derecede. İnekler de buraya kadar çıktı gördünüz. Bunları biraz daha güdüp ondan sonra ben de alıp giderim zaten herhalde. Eğer yağmur dinip hava şöyle bir açar gibi olmazsa. Normalde akşam 8, 8.30, 8.30 olmasa da 8'e kadar hava kararmıyor. Onun için hava bir tık açar gibi yaparsa zaten alıp götürmem sığırları. Bakacağız yani. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Şu an bekleyişlerdeyiz sadece. İnekler de zaten buralarda geziyor. Ve ineklerin hepsi geldi, onu da bir çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi Bahar ve Bahar'ın peşinden Papatya ile Cesur, iki kardeş kankalar da geldi. Bahar kapıya geldi, ona yetişemedim ama şuradan çıkmak istedi. Sonra geri döndüğü için sesimi çıkarmıyorum. Hepsi de burada olduğuna göre sıkıntı yok. Ben de onları bekleyeceğim artık yağmurda dinene kadar. Sonra alır beraberce gideriz inşallah. Burası da damlıyormuş bu arada, ben de yağmurdan korunduğumu zannediyorum ama burası da rahmetli hacı teyze ve amca vardı. Onların evi. Böyle boş evlerimiz de var tabii, sönmüş ocaklar. Köyler yavaş yavaş sönüyordu ki son bir iki senedir hele koronadan sonra bir canlanma var. Hayırlısı diyelim, bakalım neler olacak. Pandemi biraz insanların fikirlerini değiştirdi diye düşünüyorum. Özellikle şehirde yaşayanların şehirde yaşamadıklarını fark ettiler. Bana kalırsa gerçekten çok göç oldu. Kim bilir, belki şöyle bir bakılsa resmi veya resmi olmayan var da İstanbul'dan on binlerce insan belki göçmüştür yani. İmkanı olan neden göçmesin zaten. Görüyorsunuz.
Şöyle yeşillerin içinde huzurlu, stresten uzak yaşamayı kim istemez ki? Bu kamu spotu reklamını da yaptıktan sonra tekrar kamerayı kapatacağım. Gelişme oldukça çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Evet, şu ev demin altında saklandığım ev arkadaşlar. İnekler bu evin arka tarafından geldi. Şuralardan, buralardan. Bakın bu evin bahçesine <laughs> girdiler. Şimdi ağaçların altında dikiliyorlar. Ben de bunları yavaş yavaş mecburen kapılardan artık çıkartıp kovup gideceğim. Bu kapılardan çıkartamazsam çünkü bunların en aşağı inmesi lazım. Ta aşağıya dolanmaları lazım. Ki bunlar o lafı zaten dinlemez. Mecburen insan gibi kapıdan çıkartacağım. Bakın arkadaşlar, gezmiyorlar da burada dikiliyorlar. Şimdi ben bunları kapıdan bacadan kovmaya çalışacağım. Bakalım. Ama önce şu Bahar'ın yanına bir geçmem lazım ki reis o çünkü. Cesur oğlum benim. Haydi eve. Nışt. Nışt. Heh, Bahar hareketlendi. Reis hareketlendiyse bunlar gelir. İlk onu kovacağım. O bir yerden geçtim zaten. Diğerleri de geçiyor. Ama önce onlara yol göstermem lazım ki. Neyse, Sümbül gidiyor ama inşallah aşağı dönmez. Gel Bahar gel. Gel kızım gel. Oradan değil buradan. Sümbül gel. O aşağı gideceğini zannetti. Eve gideceğini fark etti ama oradan gitti. Ben de buradan geçirmeye çalışacağım ki bir tanesi geliyor. Gel kızım gel. Evet arkadaşlar, şu an <laughs> yine çetin bir mücadele başladı. Yağmur da bastırdı şansa ya bir tık. Ama öyle aşırı yok. Bakın akıllı bunlar, akıllı. Aferin size. Haydi kızlar. Ve cesur oğlum. Geliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz, ben hemen şu kapıyı açayım ki sapıtmasınlar. Sonra birbirlerini çiğnerler burada. İyi, kapı duruyormuş, çok güzel. Sümbül de bunları takip eder inşallah. Peşimden geldiler vallahi. Ha iyi. Onlar kapıdan çıkar çıkmaz ben hemen kapıyı kapatıp onlardan önce dama koşacağım. Çünkü önlerine yem dökmem lazım. Yoksa bağlayamıyoruz. Yem bulamadıkları zaman çıldırıyorlar. Bu sefer birbirlerine yerlerine geçmeye çalışıyorlar. Onun için o işi de bir halletmem lazım. Bunların çıkması lazım onun için de. Neyse ki yavaş yavaş otlamaya başladılar. Şimdi ben onları çıkartıp eve doğru kaçacağım. Kamerayı kapatayım da ıslanmasın. Bir mücadeleyle şunları buradan bir çıkartayım. Plan değişikliği yaptım. Şimdi kapıyı açtım. Artık onlar yolu öğrendi. Kendileri çıkarlar diye. Ben onlardan önce gidip damı ayarlayacağım. Ben bir damı ayarlayıp tekrar geri döneceğim. Bir koşu dama gideyim. Sonra görüşürüz tekrar.
Evet arkadaşlar, yemlerini koyduk. Şu an karanlık pek görünmüyor maalesef. Gördüğünüz gibi kahvemiz burada. Cumalimiz, paşamız, yoncamız da. Bak yaramazı bak. Şemsiyeyi astım oraya, onunla oynuyorlar. Bunlar zaten artık kardeş oldu. Değil mi Cumali oğlum benim? Akıllı oğlum. Yaramaz ama akıllı. Maşallahınızı alırım. Yonca kızım kıskanç bunlar. Bak beni sev diye onu süsüyor. Paşa maalesef bunlar kadar cancı değil. Bir tık korkuyor. Bir de bunlara sonradan dahil oldu. Yavaş yavaş kaynaştılar. Neyse ki takılıyor onlar da, sıkıntı yok. Buzağları da ot atıp sonra ineklerin gelmesini bekleyeceğim. Onlar gelmezse de ben gideceğim zaten. Son durum ne? Onu da çekeriz birazdan. Görüşürüz arkadaşlar. 5 dakika boş bırakmaya gelmiyorlar ya bak. Kaçmışlar buraya gelmişler. Beni de koşturdular vallahi. Bir de köpek saldırısına uğradık. Arkadaşlar kaçtı göz arasında bizim yaramazlar. Buraya kaçmış. Vallahi burada yakaladım. Milletin içine giriyorlardı az daha. Koşa koşa bir hal oldum. Neyse ki şu an yolu doğrulttuk. Gidiyoruz. Diğer sığırlar yukarılarda ağlıyor. Üstüm başım göl oldu ya otlardan. Neyse ki 2, 4, 5'i burada, ikisi de oradaydı zaten. Kovduk gördünüz. Şimdi bunları eve götürme vakti. Maalesef kamerayı kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten zorlu bir mücadele içerisindeyim. Sapıttılar. Bak bak. Diğerlerini kaybettiler ya. Tekrardan kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bunları buluşturmam lazım. Lan akşam akşam uğraştırdılar be. Ne güzel ben sakin sakin oturuyordum ya. Ne ara bu hale geldik. Evet arkadaşlar. Yola soktuk sonunda. Görüyorsunuz. Yaramazlar. 2 dakikada. Lan ne ara gittiler. Neyse ki şu an yol doğrulttular. İnşallah aşağıdan giderler. Heh, güzel. Yukarıdan geçemeyebilir çünkü kapı kapalı. Al işte. Neyse arkadaşlar ben biraz daha mücadele edeceğim, anlaşıldı. Tekrar bir kapatacağım. Neyse ki kapının önüne kadar geldik arkadaşlar. Buradan sonrasını hızlıca halletmem lazım. Papatyayla. Gördüğünüz gibi Cesur'u ayrı koyacağız. İnekleri bağlayacağız falan, bir sürü iş var. Babamlar da henüz gelmediği için hepsini halletmem lazım hızlıca. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet.